Kanal S ekibi olarak bugün son zamanların en çok konuşulan konularından bir tanesini vatandaşlara soruyor olacağız. Sizce son zamanlarda fahiş fiyatlara karşı hükümetin ve belediyelerin aldığı önlemler yeterli mi ya da neler yapılmalı?
Fiyat artışlarında ya millet acına zaten ölüyor. Bir şey yapmaya gerek yok. Hiçbir şey gerek yok. Zaten görünen köy kılavuz istemez. Belli. İsyanlarımı buradan sunuyorum. Lütfen önlemler alınsın.
Şu anda öyle al- alındığını zannetmiyorum. Yani hayat pahalılığı, bu enflasyon orta kesimi bayağı etkiledi. Onun için sonuçta ne olacak onu da bilemiyorum.
Ekonomik olarak önlemler alınıyor mu? Ee, alınıyor yani. Devletin gücü nispetinde e, devlet vatandaşını mağdur etmemeye çalışıyor yani.
Alınmıyor. Gerçekten alınmıyor. Alınmalı bence de. Tabii ki bunları yetkililer bilir yani biz bilemeyiz o kadar da vatandaş olarak. Ama yani sağlıklı önlemler alınabilir.
Yani zam olaylarını diyorsun. Alınmıyor, sahipsiz kalmış her şey. Tamamıyla sahipsiz kalmış. Yani devlete güven yok şu anda. Vatandaşı, ben vatandaş olarak güvenmiyorum.
Bence alınmıyor ve hiç memnun değilim. Yani insanlar artık e, bilmiyorum ama ben ne konuşacağımı da bilmiyorum. Yani başka bir şey diyecek sözüm yok. Son söz bittiği yer. Hani yakışmıyor böyle şeyler.
Marketleri gezinmeli, alışveriş merkezleri gezinmeli. Yani yapılacak gerçi şey mağazalara da bir şey diyemiyoruz. Marketçilere de bir şey diyemiyoruz. Çünkü neden? İşçinin parasını verecek, mecburen zam yapıyor her şeyi.
Takip etmek lazım. Alınmıyor. Öyle değil mi? Alınmıyor. Takip etmek lazım. Her gün bir zam çünkü. Sabah ayrı, akşam farklı. Onları takip etmeleri lazım. Zabıta mı, polis mi? Hangisi şey yapıyorsa denetim. Denetim el koyması lazım bu şeyi, duruma.
Bence kardeşim hiçbir şey alınmıyor. Ben de esnafım yani vatandaşın alım gücü çok düştü.
Neler mi yapılar? İndirimleri, biraz daha indirimleri olması lazım. Ödeyebilen var, ödemeyen var. Yani yazık yani. Mesela bir adam asgari ücret alıyor, eve kira veriyor, çocuk okutuyor, ne yiyecek? Yok bir şey yemeye.
Bence alınmıyor. Gereken önlem alınmıyor. Bence çok pahalı. Birazcık düşürmesi gerekiyor ve asgari ücretin özellikle artması gerekiyor. Çünkü ben de asgari ücretle çalışanım. O yüzden yani biz de mağdur durumdayız. Yetişmiyor hiçbir şey.
Yok, bence alınmıyor. Alınsa bu şekilde olmaz. E, önlem alınmasını isterim.
Daha ne neye bekleyebilirim? Önlem almasını isterim, her şeye bakmasını isterim. Bugün böyle fiyatı, ertesi gün bir bakıyorsun ki uçmuş fiyatlar tekrardan. Bir günden bir güne fark atıyorlar. O yüzden herkesin kontrol altına almasını isterim.
Gereken önlemler alınmıyor. Neden alınmıyor? Denetimle ilgili çok büyük sıkıntı var. Yani denetim mekanizması iyi çalışsa bu fahiş artırımlar olmaz. Ee, tabii ekonomik önlemleri alınması gerekiyor. Devletin de burada e, ciddi anlamda bir sıkıntısı var. Ya bununla ilgili bir çalışma yapılması lazım. Ne yazık ki bu tüketiciye yansıyor. Yani son tüketici olaraktan bizlere ciddi anlamda yansıyor.